Arkamda.
Lan oğlum adam burada.
İyi savaştın.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sage sen ne yapıyorsun lan? Oğlum çok iyiydi yalnız ha.
Değil mi kanka?
Oğlum çok beğendim. Yemin ediyorum sana. Anti bunu vurmak.
Ne yaptın ki?
Kanka duvar çekip bir kafa atmış herifle.
O ne lan? O nasıl duvar oğlum?
Dikkat.
Kardeşim bunun ismi Swecy. Arkadaşlar iki kişiye 1250 Valorant point çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka herhangi bir yorum yazmak, ayrıca Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekiliş otomatikman alınmış oluyorsunuz. 8 gün sonra açıklanacaktır. Ve de arkadaşlar biliyorsunuz ki 2 adet postasız değişen random hesap çekilişi yapıyorum. Ona da katılmak için yapmanız gerekenler baş kısımda saydığım gibi. Şimdiden herkese bol şanslar. <laughs> Geldi ya adam geldi. Selamun aleyküm beyler. Enter beyler hadi tek enter toparlanın hadi.
Check the dog and feel the moment.
<laughs> Benim özelime giremezsin.
Eğlendim şu an.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videomuzda sponsoru olan Valorant Pazarı'ndan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Valorant Pazarı ne işe yarar? İsterseniz bunlardan sizlere bahsedeyim. Buradan arkadaşlar gelip kendinize bir skin parasına e-postalı iyon garantili random hesap alabileceğinizi biliyor muydunuz? Ve hatta arkadaşlar e-postalı ejder garantili random hesap, e-postalı yağmacı garantili random hesap. Tabii ki de arkadaşlar bunlarla da kalmıyor. Görmüş olduğunuz gibi e-postalı 10 ve 300 skin random hesap ve hatta arkadaşlar gelip buradan %100 Avrupa garantili 100 ve 300 skinli random hesap alabilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar her fiyat biçimlendirilmesine özgün random hesaplar bulunuyor. Eğer ki mağazanıza asil gelmiyorsa, bıçak gelmiyorsa, deli pop gelmiyorsa, ejder ve yağmacı gelmiyorsa buradan arkadaşlar %100 asil garantili, %100 bıçak garantili, %100 deli pop garantili random hesaplar satın alabilirsiniz. Başında da bahsetmiş olduğum gibi sevgili dostlar her fiyat biçimlendirilmesine özgün random hesaplar bulunuyor. 10 ve 30 skinli random hesap, 20 ve 50 skinli random hesap. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zamana kadar toplamda 12 adet random hesap videosu yaptık ve almış olduğumuz random hesaplardan bayağı mükemmel şeyler çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Valorant Pazarı'na çok teşekkür ediyorum ve videomuza geçebiliriz. Kanka bu kamera nereye bakıyor şimdi? Oo, Radiant. Hadi beyler hadi hadi. Bak Spike base'de.
Spike almadık ki oğlum.
Bekle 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 bekle. Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Spike olabilir. 7 saniye. Side'dan Heaven alt, Heaven alt, Heaven alt.
Ananı
Tam altında, tam altında.
Go B, go B, go B. Go B rush. Atsana bana şerifini.
Oy vandal.
Resmen koşarak herkesi vurdu. Kardeşim biraz sakinleşin. Nasıl Uğur böyle patlıcan mı ne bu, patates mi ya?
Açıldı.
Düşman görüldü.
Aynı anda çıkalım mı?
Gel çıkalım gel. 4 kişi birden gel gel. Dolduruyorum. Gidiyorum garaja, 10 saniye heal.
Bir düşman kaldı.
Oo helal kardeşim, bir iç ya sen de. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Tadım testi yapacağız. Efendim?
Atsana bana.
Aa kafama geldi sorun abi.
Dolduruyorum.
Ver onu birine, sen silah iste.
Takas takas.
Takas yapmam yok, gerek yok, takas yapmam. Sen beni kandıracaksın, bu G uğurlu.
Bu da geliyor.
Harcayalım şunları.
Crazy içeride.
Dolduruyorum.
Silindi.
Canım az.
Tarıyorum.
Bariyer kuruldu. Bir düşman kaldı.
Gel
Site'da galiba.
O adam site'da. Eğer ki heal almadığı canı bir kanka o adamın, haberiniz olsun. Ben gidiyorum, size yakın bekleyeceğim, 10 saniye heal. Gel bakalım, sıkıyorsa gel bakalım. Helal. Furkan 1, 12 yaş.
Abi değişik.
Ne var sende Vandal?
Dolduruyorum.
Yağmacı. Eyvallah.
Kanka bu Uğur ne Uğur'u böyle?
DJ Valorant mı? Öyle bir şey.
DJ Valorant.
Ya bakayım uğruna, bakayım uğruna. <laughs> Bu ne ama?
<laughs> CJ. Ya aşığım ya.
Çekilin yolumdan.
Evet buradan çıkacak bir delikanlı bile yok. Devam. Bitti gitti. Oğlum adam nasıl öldü lan?
Etkisiz.
Bir düşman kaldı.
Reyna adaydı.
Spike planted.
Sage can var mı kanka?
Senin için.
İşte mükemmel bir takım ya.
Beautiful.
Takıma can kurban.
Gör burada.
Sallanacak.
Burada bir yerde dibimde.
Geldik geldik.
Kardeşim kendine çok seviyorum seni. Deli pop vandallı.
Oy deli pop muydu lan?
Yok kanka bir şey ya. Phantom.
Tetikte kal.
Görmesin görmesin deli pop vandalı.
Bende Phantom'u var ama.
Şu bıçağı sevenler bir kendini belli etsinler. Furkan, sence Asil Karambit'in ilk level'ı mı çok güzel yoksa ikinci level'ı mı?
İkinci level'ı daha iyi.
Bence baksana şunun çıkışına, şuraya bak. Güm. Sabah akşam oynarım bunları ben ya. 1, 2, 3, 4, 5.
Aynen böyle.
3, 4, 5.
Dikkat dikkat.
Oo. Yanlış tercih.
Burası. Burası bariyer kuruldu.
Nerede bu adamlar? B boş.
Spike yerinde.
Oğlum Heaven'a bakan yok mu? İki tane Heaven var.
CT'den geliyor, tünele dikkat. Garaj.
Helal.
Garaj garaj.
Görüş sağlıyorum.
Ben garaj. Helal be. Helal be takım arkadaşlarım. Helal.
Ultim var, direkt gireriz ya. B'ye gelin de.
Oo, gel direkt o zaman. Aynen B yapalım. B dar ya kanka. Gel, Gel gel
B daha açık kanka. Gel B'yi kolay atarım. Koyarım ultiyi, rushlarsınız.
Bana spike vermeyin ya. Bak spike bana vereceğiz.
Hızlı hamle.
Şu an B boştu, şu an B'de herkes var.
Flash atayım öyle pikleyelim.
Var, daha iyi olur ya.
Adam pikleme.
Görüş kısıtlanıyor.
Yakın bana o. Erken bastı oğlum adam.
Duvar kuruldu.
Heaven geliyor.
Kaldıracağım da kanka, bir saniye bekleyin.
Onu kaldır.
Seni kaldıramam. Furkan, oraya kadar gelemem. Vururlar beni oğlum.
Doğru.
Görevin daha bitmedi.
Bensiz yapamadın.
Düşman yerde.
Biri öldü.
A'ya döneyim mi?
Kanka sage sarsıldı.
Işığa gömül.
Bir düşman kaldı.
Kaçıyor city city la city.
Direnmeyi
Kardeşim nereye kaçıyorsun öyle arkana bakmadan bile, olur mu böyle şeyler? Ver şu şeyleri.
Vent dikkat.
Helal. Bakalım herkes neredeymiş.
Spike bende.
A'ya gelsenize.
Heaven heaven.
A'ya gelsenize.
Rakip öldü.
A'dayım ben.
Man.
Lan Omen City'den çıktı.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Kardeşim kendine çok dikkat et. İyiyim guys.
Spike yerinde.
Spike climber.
Geldi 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 geldi.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam ben de.
Nereye geldi kanka?
Kanka.
Oo, neden?
Enti enti.
Olur öyle, olur öyle.
Tabanca.
Sorry sorry. Vuramadım onu ya. Cypher OP mi oynamış? Ben de gelsene Furkan, gel gel gel. Furkan gel benimle. Gel duvar açalım, işte bas ama. Bas oğlum. Duydu ki adam bizi.
Duyamaz.
Sorry, bıçağı böyle sürekli çıkartıyorum sonra.
Can lazım bana ya.
De verdim.
Bir düşman kaldı.
Çatışmaya girmem lazım.
FF neden?
Hangi manyak FF veriyor?
Kim manyak? F veren kim oğlum?
Oğlum şu asil ne kadar? Bir tane alacağım ya.
Maşallah maşallah, takım çok güzel ya.
Kanka 100 liraya falan denk gelir herhalde.
Nazar değmesin.
İleri.
25 TL mi? Bedavaymış.
25 mi? Hadi lan oradan.
O 125 olmasın.
Jetpick. Flash koyuyorum yukarıya. Koydum kanka. Dur sol tarafa şey atayım. Bakma.
A'da düşman var. Dikkat dikkat.
Önümde Omen.
Geri dönme, gel buraya lan.
Omen oradaydı bridge.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan ne oluyor? Adam sisin içinden çıktı, kafama vurdu pompalıyla.
Duvar. Ben güçten düşmem.
Ben kardeşim Asil Odin'i aldım. Bu saatten sonra kimse emanet
Çağrı'nın yardımına her daim koşarım.
Jet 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 jet.
Abi şu bıçağı çekip durma.
Hangi bıçağı?
<laughs> İkide bir adam vurduktan sonra 3-1 yapıyor ya.
Oğlum çok güzel.
Omen benim şeyi çaldı ha.
Ya. Aşırı güzel, aşırı güzel.
Operatörü. Haberin.
Teçhizat lazım.
Bak pikleyecek şimdi buradan.
Silah atsınlar.
Dızladı benim operatörü, ona göre oynayın.
Sağ ol.
Şurası.
Hızlayacağım onu şimdi bak.
Karşı sıraya hiç mide duvar falan açmıyor. Ne açmıyor acaba mide duvar falan? Sormak gerekir.
Tutamadım ha.
Sallanacak. Temizliyorum.
Mesaj verildi.
Ya.
Işığa gömül.
Bariyer kuruldu.
Oh, neden?
Lan oğlum.
Dolduruyorum.
Solda.
Çok geç.
Bekle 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 bekle. Aa, duvarım vardı ama.
İkisi de Heaven, ikisi de Heaven.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Koşarak vurma çalı.
Helal.
Spikes'ız mı oynuyorsunuz lan bir de?
Ben şu Phantom'u bir alayım, deneyeyim bakayım nasıl olmuş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
96 B4.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ben spike taşımak istemiyorum.
Bu bana lazım.
Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
La atın la bir o. Şimdiler.
Ne istiyorsunuz?
Düşün. Bu bana lazım.
Şerif aldığımız.
Atayım sana bir gol. Ultim var gel. Gel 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 gel. Adam içimizde ama.
A'da düştü.
Bas ulti.
Patlatıyorum.
Bakalım ulan ulti.
A'da düşman görüldü.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi?
Yük kalmadı.
Abi ne oluyor? Cypher ulti basıyor bizim adam.
Duvar.
Aa, körler mörler geliyor.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
İşte budur ya. Helal be size kardeşim, helal, elinize sağlık. B mi oyun?
Hepsi orada, hepsi orada.
Şey can versene bana be. Arkamda.
Lan oğlum adam burada.
İyi savaştın. Bariyer kuruldu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şey sen ne yapıyorsun lan? Oğlum çok iyiydi yalnız ha.
Değil mi kanka?
Oğlum çok beğendim.
Senin için.
Yemin ediyorum sana. Anti atıp bunu vurmak.
Ne yaptın ki?
Kanka duvar çekip bir kafa atmış herifler.
O ne lan? O nasıl duvar oğlum?
Dikkat.
Kardeşim bunun ismi Swecy Sage.
Adam manyağı çıktı beyler.
Aa, efekt verdiler. Neden? Oh, neden?
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık kanka.
Elinize sağlık.
Teşekkürler, güzel maçtı.
Her girdiğimiz maçta
<laughs> Harbiden ya. Bak geçen yaptığımız gameplay'de böyle hatırlıyor musun Furkan? FF verdiler direkt.
Evet.
Aga be, yapacak bir şey yok. Çok güzel bir maçtı şahsen. Kaç kill almışım hemen bakıyorum. 17 kill almışım, 4 kill ölmüşüm. 1 adet asistim var ve de MVP olmuşumdur. Takımın MVP'siyim. Olmaz böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Devam edin, çekilişlere asla katılmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.